Ya da olan kuralların uygulanamayışı mı?
Ya şimdi kesinlikle şeyle alakası var hani bu işin tabii hani e, atasözleri bizde hep buradan gider biliyorsunuz. Balık baştan kokar falan denir. E, yani yukarısı bozuk oldu mu hani karnın ağrır hani bir şekilde. Ama e, bu da şey değil hani e, bizi e, ya yukarısı bozuk hani bu bize bir meşrutiyet meşruiyet sağlayan bir şey değil bu bize. E, yani dolayısıyla her, her koyun kendi bacağından asılır diye bir yine atasözü var biliyorsunuz ama e, bu tabii şu değil hani ötekine zarar vererek e, efendim işte herkesin yaptığı kendine değil. Dolayısıyla insan toplumsal bir varlık olduğu için e, bir bütünlük arz ediyor. E, yani bozulma e, bence şu an A'dan Z'ye her yerde e, karşılaştığımız bir şey. Yani şimdi düşünün e, işte sınava giriyorsunuz, sınavda öğrenci kopya çekiyor. Hani bu bir bozulmadır. Hani e, yani bunu meşru görüyoruz biz. Yani öğrencilik nasıl olsa kopya çekilir gibi düşünüyoruz. Ama orada e, bir bilgi çaldığımızı e, yani hiç aklımıza getirmiyoruz. Ya da hani zaten okumanın anlamsız olduğunu, e, bu soruların anlamsız olduğunu bir şekilde e, asıl olan hani bu sınavı geçmek olduğu gibi düşünerek bunu e, araçsallaştırabiliyoruz hani orada. E, yani bizim kendimizden kaynaklanıyor birçok şey. Şimdi ben annem veya babamdan şimdi düşünüyorum. Hani e, köyde e, şimdi ne var? Hani bahçeler vardır, yan yanadır değil mi? Hani bahçeler. Çok gördüm ben mesela çocukken işte komşu bahçenin e, ağacının e, işte dalları biraz bu tarafa kaymıştır vesaire. Dolayısıyla onun meyveleri hani dökülür bu tarafa. O meyveleri toplayıp toplayıp karşı tarafa e, işte annemin babamın ben çocukken çok attığını görmüştüm. Hatta tuhaf hani gelirdi. Yani e, aslında bu tarafa düşmüş bizim hakkımız gibi yorumlayıp ya da zaten bu çürümüş düşmüş meyveler ha benim ağacımın dibini gübrelemiş ha diğer tarafı gübrelemiş ne fark eder ki diye düşünebilirdin, değil mi? Şimdi e, ya da biz öyle düşünüyoruz ya da ben şu an öyle düşünüyorum. Hani toplayıp atmam yani. E, anlamsız görürüm ama e, şimdi eskilerin hani böyle bir şeyi vardı, hassasiyeti vardı. Yani yaptığı işin hakkını verme gibi bir şey vardı. Yine bunu annemden yine, yine anlatayım. İşte iş verirdi bize. E, tabii e, hoşunuza gitmez genelde verilen işler. Yapmak istemezsiniz. İşte savsaklarsın hani o işi. E, bu sefer ne yapar? İşte annen baban ya da kızar sana. Der ki ya şu işin hakkını ver derdi.
Yani e, işi yapılması gerektiği şekilde yap anlamında işin hakkını vermek. Bakın ahlak e, hakkını vermekle alakalı bir unsur. Değil mi? Hani benim yine kitaplarda falan işlediğim bir konudur. Yani hakkını vermek, hakkını almak meselesi. Değil mi? Ee, şimdi dünyadaki e, yaşamın standardı hakkını alma üzere kurgulanan bir şey değil. Hakkını verme üzere kurgulanan bir şey. Şimdi annemin mesela yine en e, efendim çarpıcı sözlerinden yine bir tanesiydi. Diyordu ki işte hakkını ver. Yani yaptığın işin hakkını ver, karşı tarafın hakkını ver. E, hak alma ne zaman? Hak alma buranın işi değil derdi. Hak alma öteki dünyada. Dolayısıyla öteki dünyaya gittiğiniz zaman e, işte boynuzlu koç, boynuzsuz koçtan hakkını alacak. Eğer yani bu dünyada boynuzlu koçla boynuzsuz koç arasında bir haksızlık e, var ise, yani boynuz eğer bir e, burada eşitsizlik yaratıyorsa, e, hani bu bizi aşan bir şey aslında bir bakıma. Daha e, metafizik bir şey değil mi? Yani koyunu boynuzlu yapmak ya da boynuzsuz yapmak, hani bugün e, artık bu genetik yani oynamalarla belki mümkün hale getirilebilir. Hani onu bilmiyorum ama e, hani boynuzlu ve boynuzsuz olması öncekilerin düşüncesinden siz baktığınız zaman müdahale edilebilen bir şey değil. Daha böyle e, ilahi bir şey olarak görülüyor. Dolayısıyla boynuzlu olan boynuzsuz olana imreniyorsa orada e, bu lütufla alakalı bir şey. Yani size lütfedilen o. Ötekine lütfedilen o. Dolayısıyla bana lütfedilenin ötesinde bir şeyi talep etmem anlamsız bir şey. Dolayısıyla bana lütfedilen standartlar içinde ben e, yapmam gerekeni e, orada yapmalıyım. Ve dolayısıyla hakkını vermeliyim. Hakkı alma meselesi değil, hakkını verme meselesi. Ha, hak alma nerede? Hak alma işi yok mu? Var. Ama o apaçık bir haksızlığa uğramışsanız hukukun işi o. Yani artık biri size zulmetmişse, orada hakkınızı gasp etmişse, siz gidip efendim bu benim hakkımı gasp etti, ben gider hakkımı alırım. Hani böyle bir şey olmaz. Ee, ne olur? Ee, sizin mahkemeye başvurmanız lazım. Ee, dolayısıyla gasp edilen hakkı e, alıp hak edene teslim edilmesi daha üst bir e, mecri, merci, e, daha üst kurallar çerçevesinde gerçekleşmesi gerekir burada.
E, şu an Türkiye'de bu ikisi de bozulmuş durumda. Yani Türkiye değil, dünyada aslında bozulmuş durumda. Hani bazı yerlerde işte nispeten hani iyi işliyor gibi görünüyor ama siz büyük ölçekte baktığınızda aslında bozulduğunu görüyorsunuz. Yani bu Amerika'da da bozuk, Çin'de de bozuk, belki Japonya'da da bozuk. Hani orada çok duymuyoruz ama Amerika'da, Çin'de kesinlikle bozuk. Yani o büyük ölçekte baktığımız zaman. Ama belirli hani noktalarda bize göre kendi vatandaşına veya kendi çıkarı çerçevesinde bir takım efendim hani durumlarda diyelim hani bize göre iyiler. Yani kendi adamına hakkını belki veriyor. Veya kendi adına iş yaparken hakkını vererek belki iş yapıyor. Ama kendi menfaatini zedelediği veya zedelediğini düşündüğü yerlere baktığınız zaman ölçü birdenbire değişiyor. Şimdi durum bence bizle alakalı arkadaşlar. Yani tabii bu kademe kademe biz, değil mi? Hani benden başlayan ve yavaş yavaş, değil mi? Hani bizleşen bir şey bu. Yani bizimle alakalı bir şey. Ama bu bizim dibinde ben varım. Netice itibariyle. Ee, yani toplumda efendim nasıl olsa bu böyle. Ee, o zaman biz de uyalım. Değil mi? Şu an e, daha çok hani böyle gidiyoruz gibi görünüyor. E, ya da böyle zamanda böyle yaşanır mı kardeşim hani? Değil mi? Bal tutan parmağını yalar kardeşim, değil mi? Hani sen de fırsatını bulmuşsun madem, malı götür, değil mi? E, ha beni sistem buna zorluyor. Sistem falan zorlamıyor. Sen bal gibi o sistemin öyle olduğunu biliyorsun. Değil mi? <laughs> Ee, hani onu düzeltmek de istemiyorsun, değil mi? Ee, ve orada direnemiyorsun. Şimdi düşünün yani bugün e, efendim işte e, ne var şu an en son en son yaşanan olayı düşünelim. Ya Türkiye ölçeği, dünya ölçeği, ekonomik kriz. Şimdi baktığın zaman. Şimdi ben bunu tabii tam anlamam. Hani bu işin ekonomisine bakmam lazım. Ama neticede bu işin bir bilimi var. Yani bir ilmi var, değil mi? Hani ilim e, hani mutlak anlamda hani ya da ezeli, ebedi anlamda e, hani ne diyelim mutlak olmasa da diyelim, hani en güzel cümle o. Hani ilmin verisi mutlak olmasa da e, bugünkü e, ulaştığımız seviye anlamında e, hani dünyevi ölçekte bir geçerliliği var bunun. Değil mi? Yani bir ekonominin yönetilmesi var ilmi bağlamda. Şimdi dolayısıyla bu ilmin sana söyledikleri var. Diyor ki şöyle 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 yaparsan şöyle şöyle olur. Şöyle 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 yaparsan şöyle şöyle olur diyor sana. Şimdi siz bunu idrak edemiyorsunuz, anlamıyorsunuz ya da idrak ediyorsunuz çok başka kaygılarla. Diyorsunuz ki bu böyle olmaz kardeşim, öyle değil böyle olacak diyorsunuz.
Değil mi? Yani bu böyle bir şey. Yani baktığımızda durum. Ee, ama şimdi bilenler, yani işi bilenler diyelim ve suyun başını tutanlar. Atıyorum burada yetkili olan işte birisi diretiyor size. Öyle değil böyle olacak kardeşim. Ama siz bakıyorsunuz bilen biri olarak bunun söylediği yanlış. Olmaz kardeşim, olmaz. Sen yanlış söylüyorsun. Eğer bu böyle olacaksa ben burada yokum diyebilse Merkez Bankası gidip yüz puan baz düşürür mü tekrar? Hani puanları. Her atadığı Merkez Bankası dese ki yanlış yapıyorsun Sayın Cumhurbaşkanım, hoşsun, iyi adamsın, seni seviyorum ama ilim böyle demiyor dese. Her atadığı dese ne olacak? Yapabilir mi Cumhurbaşkanı? Yapamaz. Ama ne yapıyor? Öteki yapmıyor. Demek ki bireyden kaynaklanıyor. Kaygıları var. Çünkü onu bağladı değil mi? Hani bir takım çıkar ilişkileri var. Koltuk var, şu var, bu var. Artık bilmiyoruz altında ne var. Ee, diyemiyor. Hani onu diyemiyor. Hani iki tarafında gönlünü almaya çalışıyor. Hani böyle iki arada bir derede. Hani arada sıçan. Hani bizim öyle çocukken oynadığımız bir oyun vardı. Arada sıçan diye. Siz oynadınız mı bilmiyorum. Hani e, yani topu alırsınız elinize. Arada bir tane sıçan olur değil mi? Topu kapmaya çalışır hani sizden. O on atar, o on atar. Tabii topu bir türlü kapamaz. Garibim bir sağa bir sola bir öne bir arkaya koşturur durur. Ee, yani şimdi e, bu şekilde olduğu zaman olmaz. Ee, yani şu an e, bilmiyorum ya. Hani, hani diyoruz yani bir filozof kralımız. Onunla alakası yok yani bence. Filozof kralımızı bulamayacağız biz. O zaman herkesin filozof kralı olması gerekiyor. Filozof kralı olduğun zaman e, filozof kralı olmayana kafa tutabilirsin. E, yani şimdi ama tutamıyoruz. Dediğimiz gibi kaygılarımız var. Korkuyoruz değil mi? Hani korkuyoruz. Bu neden, neden korkuyoruz?
Paylaşım yapmaya bile korkuyoruz hocam.
Birçok şey var bence korkunun sebebi. Yani bir kere e, hani tabii hani şeyde de var. Hani hani burada karar vermek çok zor. Hilmi Ziya Ülken'de okumuştum mesela hani bir ara. Ee, hani e, şöyle yazıyor, hani bu şeytanla konuşmaları vardır. Onun çok güzel bir kitabı vardır Hilmi Ziya'nın. Ee, ne diyor? Şeye karşı, akıntıya karşı diyor, hani kürek çekersen diyor alabora olursun diyor. Öyle bir sözü var onun.
Evet.
Şimdi biz e, hani akıntıya karşı kürek çekmek istemiyoruz ama e, hani belirli çekincelerle, ama bunu çok iyi dengelemek gerekiyor şimdi. Yani nereye kadar şimdi böyle gidecek? Şimdi bunu biliyor. Bizim akıntıya karşı kürek çeke, çekemeyeceğimizi görüyor karşı taraf.
Ee, değil mi? Şimdi mesela yeni atama kriterleri dayatıyorlar burada. Ee, üniversiteler şu an hepsinde benzeri yapılar var galiba. Bizim burada başladı birazcık şiddetli bir şekilde. Şu an bize dayattıkları kriterlere göre İlber Ortaylı'yı tarih bölümüne atayamıyorsun. Yani bizim felsefe bölümüne sadece dört kişi var Türkiye'de atama kriterini sağlayan. Onlar da Bilkent'te, iki tanesi yabancı onların da. Ee,
Hocam biz nasıl atanacağız peki? Yani dün Şahin Hoca da bahsetti de.
atanamayacak yani eğer bu kriterler geçerse e, ve başka kural da değişmezse dört yıl sonra burada dört kişi kalıyor burada. dört, yani üç, üç profesör bir doçent kalıyor. Çünkü aşağıdan gelen atayamıyorsun, sözleşmesini yenileyemiyorsun. Hani benim işte profesörle doçentlerin e, sözleşme yenilenmesi olmadığı için ben kalabiliyorum burada. Ama bunu da değiştirse ben de kalamam. Ya benim yok yani öyle e, işte S C I'da, e, A H Ç İ'de, ondan sonra e, E S C I'da hani yayınım yok. E, hani S C'yi bile kabul etmiyor yani baktığın zaman kriterler. Yani S C bile yüksek bir şey yani rakam. Yani Q birde yayın istiyor benden. Q birde yayın yapmam için benim en az dört yıl beklemem gerekiyor bir yere başvurduğum zaman. E, ki zaten kabul görmüyorsun yani kabul edilmiyorsun. E, kabul edilsen bile üç yıldan aşağı çıkmıyor yayını. E, yani atama şansı şu an bitiyor gibi bir şey. Yani ne ya bu ne yani şimdi ne olacak mesela? Hiç kimse bak sesini çıkartamıyor. Hepsi bakıyor böyle ne olacak diye. Ne olacağı belli. Gelen geliyor işte üstüne. <laughs> Evet, e, yani bizde bir tuhaflık var ya. Türkiye e, ayarı kaydı. Benim gördüğüm o. Yani birçok şey oynadı yani yerinden taşlar oynadı. Kurumlar oynadı. E, ama niye oynadı? Dediğim gibi bu e, yani bireysel anlamda tamam. Yasalar yapılıyor, yasalar bozuyor. Ayrı bir şey yapılan yasalar. Yani yanlış yasalar yapılıyor. Fakat e, yani asıl hani kurumların başında duran insanların direnmemesi en büyük sorun bana göre. Yani şimdi siz anayasa bilmem ne hani yüksek kurulda iseniz anayasaya aykırı olan bir e, efendim icraat yapıldığı zaman eğer burada direnmiyorsanız e, olay düzelmez, bozulur yani gittikçe bozulur. Bu böyle ama işte ne doğru ne yanlış. İşte şu an bizim kafamız biraz burada karışık gibi görünüyor. Yani biz neyin doğru neyin yanlış olduğunu bir türlü anlayamıyoruz. Mesela bir de mi şimdi şey çıktı bakın hani bir özür dileme şeyi çıktı geçen, ben çok haberlere bakmıyorum da kulağıma çaldığı kadar. İşte Kılıçdaroğlu ne yapmış? Bir helal, helalleşme şeyi çıkmış değil mi?
Şimdi öbür taraftan bakıyorum, öteki ona giydiriyor helallaşma neymiş bilmem ne falan. Ya güzel bir şey. Bakın helallaşma gerçekten çok süper bir şey değil mi? Hani bizim dinimizin gereğidir helallaşma. Ee, yani ben anamdan gördüğüm budur. Hani birisiyle karşılaştığı zaman ayrılırken her bakın misafir gelir, misafirlikten ayrılırken helallaşır da ayrılırlardı eskiden. Hakkını helal et derlerdi. Ya şu an biz evde bile yapmıyoruz bunu, biliyor musun? Hani karı koca, çor çocuk. Yani hepimiz şundan eminiz. Ee, işte ben bugün kapıdan çıktım, akşama döneceğim garantisi var yani. Yok, garantisi yok ve birbirimizi kırarak, dövüşerek hani gidiyoruz yani neticede. Ya bu çok güzel bir şey değil mi yani helal, helalleşme? Adam diyor ki ya diyor ben yirmi sekiz Şubat'ta zulüm yaptım arkadaş diyor. Bugün anladım ben bunu. Ben helalleşmek istiyorum diyor. Öteki ne diyor? Bak diyor bak hani bu işte hani oy alacak hani bilmem neden hani bunu ciddi bulmuyor. Doğru bulmuyor. Bunu siyasi bir hamle olarak görüyor. Tamam, bu siyasi bir hamle olsun. Kılıçdaroğlu'nun zihninin arkasında ne olursa olsun. Hani ilkemiz var diye bizim evrensel ilkelerimiz. Bunu ne yapacağız? Şunu desen ya, ya helalleşmek çok güzel bir şey. Kılıçdaroğlu'nun bu idrake gelmesi, işte belirli dönemlerde bir takım zulümler yapmış olmasını kavraması ve bazı insanlardan helallik alması çok güzel bir şey, takdir ettiğim bir şey. Böyle olması gerekir de önce, değil mi? Sonra da ya niye bu kadar geç kaldın de giydir adama. Niye bunu seçimden önce hani gündeme getirdin de giydir adama. Bu başka bir şey. Ama kalkıp adamın helalleşme işte isteğine giydirirsen <laughs> o zaman başka bir şey çıkıyor yani ortaya. Yani e, biz işte neyin doğru neyin yanlış olduğunu şu an e, karıştırmaya başladık. Neyi koruyacağız, neyi korumayacağız. Ya birisi doğru yaptığı zaman doğru diyeceksin. Yanlış yaptığı zaman yanlış diyeceksin. Bu kadar basit bu. Şimdi bizim Türkiye'nin siyasetinde eğer muhalifseniz yaptığınız her şey yanlış. Değil mi? Yani hiç mi doğru yok ya? <laughs> Hiç mi? Yaptığınız işte hiç mi doğru yok? Adam size geliyor ki selamünaleyküm diyor. Vay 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 bak sen hangi niyetle selam verdin diyor. Ama ahlak hani öyle bir şey değil. Ahlak içte olan bir şey. Niyetlere tamam bağlı olan bir şey. Benim iç dünyamla alakalı olan bir şey. Ama dışarıda yaşadığım bir şey. Dolayısıyla dışarıdaki standardı ben korumak zorundayım. Değil mi? Şimdi sen şeylerde anlatıyorsun değil mi? İşte Hazreti Ali ile bir düşmanın e, efendim karşılaşma hikayesi vardır biliyorsun.
Ne yapıyor? İşte bir savaşta, Hayber Savaşı'nda mıydı, nerede? İşte Hazreti Ali e, bir tane e, efendim işte müşriği yakalıyor. Tabii müşriği öldürecek. Adam ne yapıyor? Dur diyor. Ali öldürme beni diyor. Hani ben iman ettim diyor. İman ettim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Ali bunu öldürüyor yine. Yani ölüm korkusuyla iman ettim diye. Değil mi? Sonra peygambere gel, geliyor olay. Değil mi? Ha, biliyorsunuzdur bu olayı. Peygamber Hazreti Ali'ye küsüyor. Darılıyor. Çok kızıyor Hazreti Ali'ye. Ve arka arkaya diyor. Sen ne yaptın Ali diyor. Kalbine mi girdin onun diyor. Kalbine mi girdin onun diyor. Çok kızıyor. Açıp da kalbine mi baktın diyor. Hani öyle diyor daha doğrusu. Kalbini yarıp da kalbine mi baktın diyor. O zaman bizim e, vasatımız yaşadığımız standart, niyetimiz değil. Niyetimi Allah bilir. Allah alem. Bunu benden başka, Allah'tan başka kimse bilemez. O zaman adam sana selamun aleyküm diyorsa aleyküm selam diyeceksin demek zorundasın. Lan bu şerefsiz başka partiden. Ben bunun selamını vermem. Almam. Buna selam vermem, almam. Lan bu durduk yerden şimdi niye hani şeye dönüyor yani işte düğün değil, bayram değil. Hani enişte ben niye öp diye dönüyor yani olay. Hani öyle bir şey yok kardeşim. Yok. Değil mi? Standart bu böyle ya. Selam vereceksin. Yani biz o hale geldik. Yani biz, biz birbirimizin yaşam standardı bugün problem. Yani birisi başörtülü olduğu için ötekine selam vermiyor. Öteki açık olduğu için ötekine selam vermiyor. Böyle bir şey olur mu? Yani geçenlerde bak bizim bu burada bizim Özlem Hoca vardı. Özlem Hoca yurt dışına gidiyor. Efendim işte bir Özlem Hoca'yı işte gönderelim bilmem ne yapalım diye böyle bir şey oluşturmuşlar. Bir akşam yemeği falan yiyelim. Şimdi tabii ben de gidememiştim mesela. Hani oradaki yaşanan hani olayı söyleyeyim. Böyle gitmiş olsun. Ee, şimdi tabii bizim burası biraz şey e, işte hani kozmopolit diyeyim hani bu felsefe bölümü. Ee, şimdi ben e, tabii ilahiyat kökenli olduğum için e, daha böyle muhafazakar, yani en azından hani cumadan cumaya namaz kıldığım için e, şimdi ben düğün yaptım, hani burada düğün yaptım işte bir e, işte yakın bir zamanda. Yani herkesi çağırdım düğüne, tamam mı? Herkesi çağırdım. E, şimdi e, işte birkaç tane işte kızlar geldi sadece, üç tane yani kız hoca geldi, iyi ki geldiler, ayrı bir şey de. Şimdi başka ötekiler gelmedi, hani çoğu gelmedi. Hiçbiri gelmedi daha doğrusu.
Şimdi ondan sonra e, o toplantıda e, hani niye düğüne gelmediniz? İşte bu ben yoktum tabii de gelenler hani çok memnun olmuşlar hani düğünden falan. E, hani orada gündeme gelmiş işte ben de hani olmayınca e, hani oradan şey demişler. E, Allah Allah demişler ya. Demek Süleyman Hoca böyle hani karı kız karışık işte hani düğün mü yaptı demişler. Şimdi ya da ondan sonra demiş ki ya kızlarının başı açık mı gerçekten demişler. Bakın buradaki hocalar diyor bunu. Ya açık olsan olur, kapalı olsan olur. Yani ben efendim mevlütle düğün yapsam ne olur? Davul zurnayla düğün yapsam ne olur? Şimdi mesele bu yani. Olay bu. Değil mi? Biri davul zurnayla düğün yapınca e, efendim işte dinsiz imansız bir şey oluyor. Öteki mevlütle düğün yapınca dinli imanlı oluyor. Ha, böyle bir kriter var mı? Böyle bir evrensel kriter var mı? <laughs> E, ya dolayısıyla kafalarımız karışık bizim. Ama mesele e, hani ben aynı kanaatteyim, ahlak sorunu. Ahlaken bozuldu.
Yani
Biz bozulduğumuz için hepsi bozuldu. Yani birey bozulduğu zaman her şey bozulur. Yani devletle mevletle alakası yok olayın. Bireyle alakası yok.
zaten iki zıt kutbu bu kadar geri zekalı olan bir ülke görmedim ben yani. Hani o ona geri zekalı diyor, o da ona geri zekalı diyor. Ve bu geri zekalılıktan dolayı <laughs> birbirlerine e, düşman oluyorlar. Halbuki ikisi de geri zekalı yani.
Ya işte hani böyle bir şey oluşturuldu. Yani şu an bilmiyorum yani bundan haz eden var mı gerçekten? Hani zevk eden, ben seyredemiyorum artık yani bu siyasi şeyleri ben kapattım. Yani seyredemiyorum çünkü tahammül edemiyorum yani konuşmalarını. Ee, hani bu da doğru değil belki ama bilmiyorum hani çok seviyesiz ya. Hani siz tabii bilmezsiniz de yani biz Demireller zamanını görmüş adamız. Hani e, ya zevkten dört köşe oluyorduk seyrederken. Hani Demirel'in konuşmalarını. Ondan sonra işte Özal'ın, Türkeş'in hani bunlar beraber çıkıyorlardı televizyona, birbirlerine espri yapıyorlardı. Ee, hani gülmekten kırılıyorduk yani Erbakan'ın şunun bunun hani o konuşmalarına falan. Ya hasret kaldık. Ya ben açıp eski şeyleri seyrediyorum. Şimdi biraz nostalji yapıyorum. Hani e, Demirel'i, işte Erbakan'ı falan şeyleri açıp hani dinliyorum yani. Ya kardeşim yani hepimizin işte e, bizim yani hepimizin yani şu ülke hepimizin. Yani burayı kaybettiğin zaman ne sana kalacak ne bana kalacak.
Ve hiçbir yerde de yer bulamayacaksın. Hiç aklın basmıyor mu? Şu Suriye'ye bir baksana. İşte Afganistan, işte Asadullah burada bir baksana. Kaybettiğin zaman orada yaşayabileceğini mi zannediyorsun? Kim seni alacak? Ne dedi daha geçen gün Hollanda, Fransız, Fransa'daki Fransız Başbakan mı neydi? Bana ne ya dedi. Yunanistan dedi hani bu mültecileri dedi öldürüyor dediler. Hani botları patlatıyor dediler. Bana ne dedi ya? Öldürsünler iyi yapıyorlar dedi. Fransa Başbakan mı ne bilmem ne o. Öldürsünler dedi ya. Öldürsünler dedi. Bana ne dedi? Fransa seni alacak mı? He? Yani ülkeyi bugün işte parçalamak için Fransa sana destek veriyor. İşte bir takım gruplara destek veriyor ülkeyi parçalaman için. E parçalandıktan sonra seni alacak mı? Afganistan'da bugün parçalaması için Amerika bir sürü adama destek verdi. Yüzde kaçını aldı? Tayyip'in sayesinde birazını getirdiler buraya. Yani yüzde kaçını aldı? O uçakları hatırlayın değil mi? Hani o uçaklara binmek için savaş, o hangar içini boşaltmışlar uçakların değil mi? İnsanlar uçaklara e, hani binmek için hani böyle dıllanma diye bizde bir kelime var. Hani ona tutundular böyle düştüler öldüler. Hatırlay hatırlıyorsunuz değil mi? Afganistan'da. Amerikalılar yaptı bunları. Yani Amerika seni ihya edecek. Amerika'nın istediği gibi Türkiye'de davranırsan Amerika seni ihya edecek. İşte aptallık bu Hüseyin. İşte görmediği öküzlük bu yani. Yani ülkene sahip çıkacaksın, ülkene. Diline, kültürüne, dinine sahip çıkacaksın. Yaşarsın, yaşamazsın ayrı bir şey. Sana zaten kimse bir şey diyen yok ki. Ya bizim köye geldiğin zaman eskiden neydi bizim köyde? Davullu, zurnalı düğün olur. Bir gün sonra da mevlüt olur. Düğüne de gelir adam, mevlüde de gelir. Bir şey yok ki bunda. Sonra birileri çıktı, düğünü yasakladı. Birileri çıktı, mevlüdü yasakladı. Lan biz ne güzel ikisini de yapıyorduk. Bir sıkıntı yoktu. Fıstık gibi de oluyordu. Ya bir köyde düğün yasaklanır mı ya? Düşünün yani. Bir köyde düğün yasaklanır mı? Bak düğünü yasakladılar şimdi. Millet birbirini tanıyamıyor. Hani Twitter'dan tanıyor. Artık Face'ten tanıyor şimdi. Tabii kimi nasıl tanıdığı da belli değil orada. Gidip gidip tuzağa düşüyor. Ama düğünde ne oluyor? Herkes kendi çevresini tanıyor. Yakın çevreyi tanıyor. Yani bu tür sosyal olanlar, olaylar, şeyler, hani alanlar yaratmak zorundasın sen. Hani Mevlüt'te şimdi ben nasıl tanıyacağım kızlar? Kızlar arkaya gidiyor yukarıda. Erkekler aşağıda. Evlenecek şimdi Hüseyin nasıl bulacak Mevlüt'te kızı? Bulamaz. Düğünde bulacak. Başka nerede bulur? E, düğünde bulamazsa e, Twitter'dan bulacak işte. Twitter'dan buldu da Allah bilir nasıl çıkacak yani. Yani bir sürü bunun sosyal şeyi var. Hani yönü var bu işlerin. Yani öyle lagaluga, fasafiso olan işler değil. Hani bunlar.
Yani öyle. Neyse. O zaman arkadaşlar gelecek hafta temel erdemler, alt dallar. O zaman buralara çalışıyoruz. İki arkadaşımız Ceylan'la Oya arkadaşımız kitap sunumlarını yapıyor. Artık biz bu klasik bir işte İslam Ahlak kitabından temel erdemler, alt dalları onları araştırıyoruz. Onlarla ilgili okumalar yapıyoruz, incelemeler yapıyoruz. Evet, iki arkadaş sunduktan sonra zaten onlar boşa çıkacağı için bir dahaki haftaya işte onlara konu vermeye başlayacağız. Ondan sonraki haftada da kim İhsan'la Hüseyin siz hazır olun. Tamam mı? İhsan'la Hüseyin de daha sonraki haftada siz hazır olun. En sona Asadullah kalsın. Kitapları belirledik değil mi? Evet. Var mı e, soru, sual, e, öğrenmek, e, katkı? Akşam oluyor. E, yeter bu kadar konuşmak.
Teşekkürler hocam. Çok güzel bir dersti.
<laughs> İyi akşamlar. Hadi hayırlı günler.
İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.